Hayatımızı şekillendiren ama bir türlü göremediğimiz o güçlü kuvvetleri, yani duyguları ve hisleri hiç merak ettiniz mi? Bazen böyle durup dururken nereden geldiğini anlamadığımız ruh hallerinin arkasındaki mekanizmayı bugün gelin birlikte çözelim. Hadi konunun derinliklerine dalıyoruz. Eminim çoğumuz bu durumu yaşamışızdır, değil mi? Sanki birisi gizli bir düğmeye basmış gibi, o anki durumla hiç alakası olmayan bir his bir anda gelip bizi buluverir. İşte bu gizemi anlamanın ilk adımı çok temel bir ayrımı kavramaktan geçiyor. Günlük hayatta sürekli birbirinin yerine kullandığımız bu iki kelime aslında taban tabana zıt şeyler ifade ediyor. Ve inanın bu hayati ayrımı anladığımız an birazdan çözeceğimiz tüm gizemin anahtarı elimizde olacak. Bakın, olay şu. Kaynaklarımıza göre duygu dediğimiz şey bedenimizdeki saf, ham bir enerji değişimi. Başka hiçbir şey değil. Korku, neşe, üzüntü bunların hepsi aslında birer enerji durumu. Peki ya his? İşte his bu enerjinin bizim fiziksel bedenimizdeki yansıması. Yani şöyle diyebiliriz. Duygu olayın ta kendisiyken his o olayın bedenimizdeki belirtisi, bir nevi alarmı gibi. Bu benzetme konuyu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Fiziksel bedenimizi enerji bedenimizdeki duyguları gösteren bir ayna gibi düşünün. Biz o saf enerjiyi, yani duyguyu doğrudan algılayamıyoruz. Bizim fark ettiğimiz tek şey onun aynadaki yansıması, yani hislerimiz. Tamam, bunu anladık. Peki sağlıklı bir sistemde, normal şartlar altında bir duygu tetiklendiğinde ne oluyor? Vücudumuzun bu enerjiyi işlemek için tasarlanmış muhteşem bir doğal süreci var. Gelin şimdi hep birlikte bu döngüye bakalım. Bu sarkaç benzetmesini aklımızın bir köşesinde tutalım. Sistemimiz her zaman dengeye, yani o sakin, güvende olduğu sıfır noktasına dönmek ister. Bir tehdit algıladığında sarkaç bir yöne doğru hızla savrulur ve hemen ardından dengeye dönmek için doğal bir döngü başlatır. İşte olması gereken sağlıklı döngü tam olarak bu. Bir tehlikeyle karşılaşıyoruz, vücudumuz savaşmak ya da kaçmak için muazzam bir enerji üretiyor. Biz bu enerjiyi bir şekilde kullanıyoruz ve tehlike geçtiği anda sistemimiz tamam artık güvendeyiz sinyalini verip enerjiyi tekrar denge haline getiriyor. Bu tamamen doğal bir hayatta kalma mekanizması. Buraya kadar her şey harika, gayet mantıklı. Ama ya bu mükemmel işleyen doğal döngü bir yerlerde kesintiye uğrarsa, o üretilen ve kullanılmayan enerjiye ne oluyor? Nereye gidiyor? İşte bütün meselenin kilitlendiği soru bu. Tehdit algılandı, vücut kırmızı alarma geçti, enerji tavana vurdu ama biz ne savaştık ne de kaçtık. O muazzam enerjiyle kala kaldık. Peki sonra? İşte uzmanlar bu duruma duygu sıkışması adını veriyor. Yani döngüsünü bir türlü tamamlayamayan, harcanamayan o duygusal enerji sistemde adeta asılı kalıyor.
Bu cümle çok basit görünebilir ama bir o kadar da derin. O kullanılmayan, açığa çıkamayan enerji öylece buharlaşıp gitmiyor. Enerji bedenimizin içinde bir yerlere hapsoluyor ve orada sessizce titreşmeye devam ediyor.
Şimdi bu sıkışmış enerjinin en büyük ve en sinsi sonucuna geliyoruz. Bu durum bizim geçmiş deneyimlerimizle ve kendimiz, dünya hakkındaki en köklü inançlarımızla birebir bağlantılı.
Belki çocukken çok korktuğumuz ama dona kaldığınız bir an ya da belki kendimizi savunmamız gereken ama savunamadığımız bir durum. Tehdit hissettiğimiz ama bir sebepten ötürü harekete geçemediğimiz her bir an, potansiyel bir duygu sıkışması anı aslında.
Bu geçmişin hipnozu ifadesi durumu o kadar iyi anlatıyor ki, bugün tamamen alakasız bir durumda hissettiğiniz o orantısız öfke veya o anlamsız hüzün, İşte o aslında geçmişte bir yerlerde sıkışıp kalmış o eski duygunun yeniden titreşmesinden başka bir şey değil. Siz bugüne tepki verdiğinizi sanıyorsunuz ama aslında geçmişin hipnozu altındasınız.
Ve işte en kritik bağlantı. Hani o bir türlü değiştiremediğimiz ben yetersizim, değersizim, sevilmeye layık değilim gibi inançlarımız var ya, onların gücü nereden geliyor sanıyorsunuz? İşte tam da bu sıkışmış, ham duygusal enerjiden. O inançlar bu enerjiyi yakıt olarak kullanarak hayatta kalıyorlar. Bu modeli anladığımız zaman kişisel değişim ve iyileşme için önümüzde bambaşka, net bir yol açılıyor. Anlıyoruz ki asıl sorun inançlarımızda değil, o inançları besleyen yakıtta.
Şöyle bir özetleyecek olursak, bu üç madde tüm süreci gözler önüne seriyor. 1. Hayatınızda çözemediğiniz bir sorun varsa bilin ki kökeninde mutlaka sıkışmış bir duygu yatıyor. 2. Bu duygu titreşmeye başladığında kendini fiziksel bir his olarak gösteriyor ve 3. En önemlisi, bir inancı kökünden değiştirmek istiyorsanız yapmanız gereken tek bir şey var, o inancı ayakta tutan duygusal yakıtı, yani o sıkışmış enerjiyi serbest bırakmak.
Yani işin püf noktası şu. Çabamız inancın kendisiyle boğuşmak değil, enerjetik kök neden olan o sıkışmış duyguyla olmalı. O enerji serbest kaldığı an, yakıtsız kalan inanç da zaten gücünü yitirecektir. Amacımız o yıllardır savrulmuş halde bekleyen sarkacın nihayet denge noktasına dönmesine izin vermek.
Bu analizimizi sizi kendinizle baş başa bırakacak bu soruyla bitiriyorum. Hayatınızda sürekli tekrar eden kalıpları ve bir türlü kurtulamadığınız o güçlü inançları bir düşünün. Belki de onların yakıtı serbest bırakılmayı bekleyen çok ama çok eski bir enerjidir. Bir sonraki sefere dek hoşça kalın.